Harici canlı ders tanımlarken ilk ders saatlerinde bazen sorun yaşanabiliyor. Sistem ünite bilgisi girmesini istiyor ama bir türlü ders tanımlanamıyor. Bu problemi nasıl aşacağız, nasıl çözeceğiz? Onu anlatmaya çalışacağım. Harici canlı ders ekleye tıkladım. Canlı ders başlığına dersimin adını yazıyorum. Bilişim teknolojileri. Sınıf olarak 7. sınıfı seçtim. Tarih olarak yarını seçiyorum. Uygulama Zoom üzerinden vermiştim. Ders linkini önceden kopyalamıştım. Yapıştırıyorum. Şifresini yazıyorum. Daha sonra buradan dersimi seçiyorum. Şubemi seçiyorum. Öğrencileri listele dediğimde üst tarafta uyarı geliyor. Canlı dersin yapılacağı ünite ve konuyu seçmelisiniz diye. Bu soru nasıl çözeceğiz? Burada tamama tıklıyoruz. Daha sonra şuradaki ders kısmından hani birinci dersimiz salı günü olduğu için 14.30'dan başlayacak. 15.10'u seçiyorum. İkinci dersi seçiyorum. Tekrar öğrencileri listelediğimde aynı hatayla karşılaşmıyorum. Tabii ki dersimi 15.10'a tanımlamıyorum. Geri dönüyorum. 14.30'u tekrar seçip öğrencileri listele deyip canlı dersi gönder dediğimde bu problemi de bu şekilde aşmış oluyoruz. Canlı dersimizi başarılı bir şekilde oluşturduk. İyi akşamlar dilerim.